Şehrin unutulmuş köşesinde bir fabrika. Gri, dağınık bulutlar köşe kapmaca oynuyor. Nerede gezip tozup geliyorsa ara ara uğruyor rüzgar. Sabahın ayazı gülüşmelerden geri dönüyor. Maskeye vuran nefes gözlükleri buğulandırmış. Elleri ısıtmanın tam zamanı. İş için değil, grev için geliniyor bu sefer. İki çocuğuma birden ayakkabı almak için mücadele ediyorum, dedi Baldur grevcisi. Öyle ya, kim ister kapının önünde beklemeyi? Yeni yılı grev çadırında karşılamayı kim ister? Elbet bir isteği var bu işçilerin. Ekmek, çocuğu için gelecek, dara düşmemek. Grevcinin çocuğu bilmeli. Baban senin için mücadele ediyor. Sana daha güzel üst baş almak için. Belki seninle bugünlerde oyun oynayamıyor, vakit geçiremiyor. Kızma ona, gücenme, darılma. Grev yapması da senin için. Sarıl, öp babanı. Arkadaşlarına sadık, cesur, hakkını aradığı için gurur duy onunla. Senin daha iyi bir geleceğin olsun diye babanın mücadele ettiğini unutma. Göğsün kabara kabara, işte bu benim babam de. De arkadaşlarına, akrabalarına. Grevci işçinin en büyük dayanağı kimdir? İşçi arkadaşıdır, sendikasıdır, dostudur. Bir de evde bekleyen eşidir. Eşi, bizimki işten çıkarsa ne olacak diye kaygılanır. Haksız mıdır? Hakkı var elbet. Daha güzel günleriniz olsun diye mücadele ediyor. Sarıl eşine, destek ol. Unutma, sen güçlü olursan bu mücadeleyi kazanacak eşin, işçiler. Grevci, grevi ailesiyle kazanır. Unutma. Unutma, birliktesiniz. Birlikte kazanacaksınız. Seninle daha mutlu olmak için eşinin mücadele ettiğini unutma.